Çok sevdiğim bir konuğum, sevgili kardeşim Berrak gelecek. Bakalım neler konuşacağız onunla beraber.
Ankara'dayım ben de biliyorsunuz.
Evet.
1071 Plaza'da seviyorum.
Bir pilates stüdyomuzun adı yok mu Berrak? Bir pilates <laughs> ne adı ne?
Var tabii ki. Web Pilates.
Web Pilates, o.
Web Exclusive Pilates.
Vallahi ben var ya ciddi söylüyorum bunu. MR bakan, bel çeken adam gördüm.
Serbest. Dizin bükülsün. Dizin bükülsün.
Kimdi bu ünlü kişi söyleyebiliriz. Kimdi söyleyebiliriz tabii canım.
Söyleyebilir miyiz? Ebru Şallı.
Ebru Şallı.
Evet.
Nefes al, nefes ver. Ah, hareketi aktif yaparken mi alıyordum? Ne zaman ne veriyordum karışıyor.
Evet.
Neden bu böyle?
Burnumdan alayım, illa ağzımdan vereyim, ağzımdan alayım, burnumdan vereyim. Bunlara çok takılmak yerine nefesi tutmamak <laughs> daha önemli yani.
Tutmamak daha mantıklı. Demiştim ya en başında ben sevgili Berrak'ı çok seviyorum. Çok eskiden beri bana geliyor. Bugün de onun değerli eşiyle tanıştık.